Sadat-ı Nakşibendi'nin yolunda bir insanın günlük virdi en az 5000 olmalıdır. 5000'in altındaki tesbihat, yani 4000'de bir insan 4000 defa da oturup Allah dese, 4500 defa bile dese zikirdir. Faydası var ama Sadat-ı Kiram'ın, Nakşibendilerin zikrinin faydasını elde edemez. Virdin, zikrin, lafz-ı celal zikrinin en azı 5000'dir bu yüce silsilenin yolunda. Tabi buna devam etmek, bu sonra bir müddet sonra yavaş yavaş artırılıyor tabi. Ama bunun sonucu nedir biliyor musunuz? Bunun sonucunu ben size şöyle bir örnekle vereyim. Seyda Şeyh Maşuk, Kaddesallahu sirrahu aziz, Seyda Şeyh Ahmed-i Hazna'nın yanında amel ederken, Kuddise sirruhu, bir gün Şeyh Maşuk Efendi Hazretlerine soruyor Seyda Şeyh Ahmet. Maşuk diyor, senin bir gündeki gafletin ne kadardır diyor. Yani 24 saatlik bir gün içerisinde Allah'ı zikretmediğin süre ne kadardır diyor. Seyda Şeyh Maşuk dönüyor, efendim diyor, 10 dakika diyor. Bunu bizzat Seyda Molla Burhaneddin Hazretleri bana anlattı Kuddise sirruhu. 10 dakika deyince Seyda Şeyh Ahmet böyle elini açıyor, Maşuk diyor. 10 dakika çok değil mi diyor, sen ne yapıyorsun diyor. Hemen onu azaltmaya bak diyor. Hemen onu azaltmaya bak. Yani bunların halini bizim hayal etmemiz bile mümkün değildir. Cenab-ı Allah hepimizi bu güzelliklere kavuştursun. İnsan zikrin bu şekilde, bu faydayı temin edecek şekilde izinle tabii, intisapla beraber kendi kendinize zikretmenizle olmaz yani. Size bunun talimatı verilecek, anlatılacak. Bu şekilde insan emre uyarak kendisine verilen vazifeyi yerine getirip bu şekilde zikrederse bir müddet sonra onun günlük hayatında yaptığı işler, yemesi, içmesi, oturması, kalkması, gezmesi, konuşması, hatta çalışması, dükkanında esnaflık yapması, ticaretini yapması bile Allahu Teala'nın katında zikir olur. Onun çalışması da zikirdir. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تُلْهِيمْ تِجَارَةٌ وَلَا بَيْعٌ عَنْ ذِكْرِ اللّٰهِ diyor. Öyle insanlar, müminler öyledirler ki alışveriş ve ticaret onları Allah'ın zikrinden alıkoymaz diyor.